Vatan için erkek kılığına girip cepheye koşan kadın kimdi? Dönmeyeceklerini bile bile cepheye gidenler kimlerdi? Kendi öz evladından vazgeçen kimdi? Daha çocuk yaşta vatan için siper olanlar kimlerdi? En ağır yükleri sırtlayan kimdi? Vatan için en zor kararları alan komutanlar kimlerdi? Onlar ki ölmeden savaşmayı bırakmayacaklarına yemin edenlerdi. Çanakkale Destanı'nın yüz beşinci yılında tüm kahramanlarımızı saygı ve minnetle anıyoruz.